Hep Yeni Çarşı esnafı merak ediyordu. Acaba bize payımıza düşen e, bu yenilemeden ücret ne kadar diye hep böyle düşünüyorlardı. E, biz de bu konuyla ilgili soruşturmalar da geçirdik. Yani para alınmayacak mı? Yani bizim yaptığımız her iş şikayet konusu, acaba bir şey bulabilir miyiz, bir şey çıkarabilir miyiz diye e, defalarca e, çeşitli hem adli hem e, savcılık aracılığıyla soruşturma geçiriyor. Ama hamdolsun bazıları bile iki elin parmakları kadar soruşturma geçirmesine rağmen bazı dosyalarımız hamdolsun e, alnımız açık. E, gerçekten gönlümüz çok rahat, huzurluyuz. Bir kuruşu bırakın çalmayı, çaldırtmıyoruz da. İşte Yeni Çarşı'da böyle bir anlayışın sonucunda yapılan tasarruflarla batmış, iflas etmiş durumda olan bir belediyenin halkına hizmet üretir, karşılıksız, bedelsiz bir hizmet üretir hale gelmesinin en güzel göstergelerinden biridir. İşte Yeni Çarşı'dan biz, orada belediyenin de dükkanları var, halkımızın da var. Oradaki esnaflarımızdan bir kuruş para almayacağız. Bu Balıkesir esnafına, çarşı esnafına, Balıkesir Belediyesi'nin e, bu içinde bulundukları ekonomik sıkıntılı dönemde bir katkısıdır. Bu müjdeyi sizler aracılığıyla vermiş olalım.